Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA S C Mobile oynayacağız iki bin yirmi beş. Evet, gördüğünüz gibi böyle ekran açık. Şu an yüz üç kadromu gösteriyorum. Arkadaşlar e, Ahmet Kutucu, Osimhen, Sanchez, Birt yüz dörtlük oyuncumuz. Şu yüz iki arkadaşlar burada düştü. E, Dumfries var sağ bekte yüzlük, kaleci yüz yedi, sol bek yüz altı, stoper yüz. Böyle gördüğünüz gibi kadromuz böyle. Şimdi arkadaşlar şeye gireceğiz. Hemen buradan nasıl yapalım? Turnuvaya girelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de Muhammed'in yanında olan diğer Muhammed, diğer YouTube'cu arkadaşı.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi.
Evet. Ben de
Arkadaşlar ben Real Madrid'i seçeceğim. Evet arkadaşlar, e, yanımda kardeşim Mehmet Efe var.
Merhaba arkadaşlar.
Onun da duyduğunuz sesini. Evet arkadaşlar, şu an giriyoruz. Girdik arkadaşlar.
FIFA'ya yeni gelen güncelleme dolayısıyla Division Rivals falan değişti arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar Atletico de Madrid'le yapıyoruz. Bakalım ilk maçlar kaç kaç bitecek. Barcelona, Benfica, Inter. Hangi takımdı ismini unuttum.
Bak.
Bayer Leverkusen değil.
Bayern Münih.
O da değil. Bayern Münih, evet arkadaşlar. Yok, o da değildi arkadaşlar. Ee, Inter'in takımını unuttum. Borussia
Lombardiya F C diye geçiyor.
ee, arkadaşlar şey şey ise Borussia Dortmund, Lille, P S G, Liverpool, Aston Villa Kulüp Brugge, böyle Arsenal, P S G. Evet arkadaşlar, profesyonel oynuyoruz. Rodrigo paslaşarak oynamayı tercih ediyorum ben. Evet, Rüdiger, Tchouameni, Lucas Vazquez, Eder Militao, Vazquez, Eder Militao, Tchouameni, Rodrigo, Rodrigo verdi.
Militao, Bellingham,
Bellingham, Tchouameni, Mbappe şimdi verdi.
Tchouameni,
Bellingham. Tiki taka ile golü bulmak istiyor Real Madrid. Real Madrid vurdu. Defanstan sekti Jan Oblak.
Baba.
Döndü Molina.
Yusuf. Yusuf.
Molina. Molina. Evet, Antoine Griezmann. Aldık o topu diye sanıyorum. Taç Atletico Madrid'in. Llorente. Llorente. Mendy kaydı, olmadı. Llorente yine. Rüdiger son anda koydu.
Tchouaméni ile çıkmak istiyor Real Madrid. Real Madrid çıkmak istiyor şimdi. Şimdi Rodrigo'ya çok güzel bir ara pası. Rodrigo, Rodrigo gördü arkadaşını. Mbappe, Mbappe uzaktan doksana. doksana çaktı Mbappe.
Her zamanki sevinci.
doksana. Evet arkadaşlar, her zamanki sevincini yaptı. Böyle devam ediyoruz. Evet, Alvarez, Koke. Koke, Kelrak. Koke, Koke. Tchouaméni ayak koymaya çalıştı, olmadı. Lorente Koke. Koke verdi Alvarez. Julian Alvarez. Kaydı Alvarez'e. Yine kaydı. Alvarez. Evet arkadaşlar. Karşılığını verdi Atletico Madrid.
Ama
Alvarez.
sen
Evet arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi zor bir maç oldu. Rodrigo, Rodrigo verdi. Eder Militao, Bellingham, Mbappe. İyi gol atmak istiyoruz arkadaşlar. Bellingham, Mbappe, Mbappe geçti. Mbappe, Mbappe, Mbappe çekti.
Kylian Mbappe.
Çok güzel çekti Mbappe. Mbappe vurdu.
Direkt.
Direkten dışarı. Mbappe direkten dışarı. Ayarını ayarlayamadı. Bellingham önde baskı. Witsel. Llorente, Valverde takipte. İlk yarı bitiyor. Atletico Madrid, Real Madrid devresi bir bir. Goller Kylian Mbappe, Julian Alvarez. Evet, ikinci yarı Griezmann, Callerin, Koke, Koke. Koke Vinicius Junior aldı topu. Vinicius, Vinicius. Dört kişinin arasında, üç kişinin arasından geçti Vinicius. Verdi Valverde'ye. Fede Valverde çekti topu. Fede Valverde.
Valverde.
İkinci val, ba, ikinci yarının başında Federico Valverde. Real Madrid üstünlüğü iki bir.
Kapıyor. Yani.
Evet. Arkadaşımı da duyduğunuz gibi Real Madrid üstünlüğü koruyor. Üstünlüğü korumaya da çalışacak. Mbappe, Griezmann, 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 Koke, Koke, Griezmann, Kallergan, Lucas Vazquez. Şimdi Bellingham almaya çalıştı. Ayağından kaçırdı Bellingham.
Valverde ile Modric'in oyuncu değişikliği oldu.
Evet, oyuncu değişikliği olacak arkadaşlar birazdan. Şöyle çok güzel bir ara pası. Rodrigo, Rodrigo, Rodrigo gitti ama son anda defans çıktı.
Defans yetişti. Taç.
Taç Real Madrid.
Ve oyuncu değişikliği.
Modric, Valverde. Modric son turnuvası olabilir.
Çok güzel bir ara pası. Mbappe verdi. Rodrigo, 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 Rodrigo.
Mbappe yerine Endrick girdi.
Endrick girecek. Girecek.
Girecek aynen.
Girdi deme. Mbappe gol.
Golünü attı ve maçtan çıktı.
Aa, şimdi gidiyorum.
İkinci golü.
Haydi görüşürüz maçta.
Sağ ol Allah. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Benim kendi ablamdı o ses çıkartan.
Aynen. Arkadaşlar Mbappe Endrick değişikliği oldu. Maçın bitimine on dokuz.
Reis golünü attı gitti ya.
Hat-trick yaptıramadık Mbappe'ye. Bellingham, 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 Rodrigo, Rodrigo oynadı. Modric, Luka Modric'e gelmedi. Rüdiger çok güzel bir müdahale ama faul.
Faul.
Rüdiger sarı kart yedi.
Anton Rüdiger.
Sarı kart. Kelekran. Son anda Courtois.
Courtois. Zaten dışarı gidecekti.
Gol olacaktı veya direkten dönecekti. Evet arkadaşlar, şimdi Kelekran dışarı.
Uzaktan bombardıman yağdırıyor.
Dışarı. Dışarı. Rüdiger sarı kartı var.
Atletico Madrid bombardıman yağdırmaya başladı ama Real başarır.
Real yemeyecek gibi duruyor. Endrick'e arkadan bir faul. Endrick çok güzel bir ara pası verdi.
Acaba
Endrick verdi Luka Modric, Luka Modric, Luka Modric penaltı beklerdi. Camavinga. doksan artı iki.
acaba Arda'yı da kadroda görebilecek miyiz?
doksan artı iki. Evet, Arda'yı da kadroda görebilecek miyiz?
Şu an dört bir. Bir tane de Camavinga attı.
Camavinga.
Camavinga.
Kamao, Kamao. Evet arkadaşlar, Real Madrid üstün dört bir.
Ve artı dört vermiş hakem. Biraz sonra maç biter.
Son bir gol daha atmak istiyor Real Madrid. Gol yememek de istiyor tabi. Lucas Vazquez atağa çıkacakken.
Ve maç bitiyor.
dört bir Real Madrid dört, Atletico Madrid bir.
Bir.
İstas, istatik, istatistiklere baktığında şöyle arkadaşlar, istatistiklere baktığında bakalım kim daha üstün istatistiklerde. Evet arkadaşlar, şu an istatistiklere bakacağız.
İstatistikler, e, kaleyi bulan şut Real Madrid'in altıda beş, topa sahip olma Real Madrid elli yedi, Atletico kırk üç, pas isabeti doksan altı doksan bir, fauller bir, offside'lar sıfır, goller yirmi dokuzda Mbappe, otuz beşte Julian Alvarez, Federico Valverde elli bir, yetmiş Mbappe, Eduardo Camavinga doksan. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, öbür maçlara bakacağımızda Arsenal P S V bir sıfır, Liverpool P S G bir sıfır, Aston Villa Kulüp Brugge üç bir, Benfica Barcelona bir bir, Lille Dortmund bir sıfır, Bayern Münih Leverkusen bir sıfır, Inter Feyenoord iki bir. İkinci maçlara geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım Arda Güler kadroda,
Kadroda olabilecek mi?
evet arkadaşlar, olabilecek mi? Büyük bir ihtimalle alınabilir arkadaşlar.
Arda'nın overall'unu doksan sekiz olarak vermişlerdi ben kendim oynarken.
Evet arkadaşlar.
FIFA'da.
Arkadaşlar Arda yirmilerde alabilirim veya yirmilerde sokabilirim oyuna. Kötü olanları çıkartabilirim mesela. Gördüğünüz gibi Tchouaméni veya Bellingham, Valverde ortada.
Bellingham iyidir ya. Tchouaméni'yi çıkartabiliriz.
Kaptanlar Jan Oblak ve Thibaut Courtois olarak yer alıyor.
Bu asıl maçımız olacak.
Evet arkadaşlar, bu asıl maçımız olacak. Şimdi Julian Alvarez. Başladı maç. Kellegran, Griezmann, Antonio Griezmann, Alvarez. Alvarez de etkili başladı Atletico Madrid. Alvarez, Alvarez verdi Koke. Alvarez, Alvarez son anda Lucas Vazquez. Evet, Mendy ile çıkmak istiyor. Mendy verdi Vinicius Junior.
Biraz hızlı olsa iyi olur.
Vinicius Junior, Mbappe, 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 Mbappe gitti. Mbappe Kanada doğru gitti. Mbappe sokuldu içeri. Mbappe, Mbappe açtı ortasını.
Kafa golü maalesef olmadı.
Rodrigo olmadı. İndirdi.
Oha lan, kaleci orta sahaya kadar attı.
Valverde. Mbappe kötü bir vuruş, arkası dönükken bir kötü vuruş geldi Kylian Mbappe'den. Evet arkadaşlar, yine Messi. Kallergan, Samuel Lino, Bellingham ayak koymaya çalıştı.
Başarısız.
Lucas Vazquez, Julian Alvarez çok güzel döndü. Julian Alvarez, Tchouaméni, Witsel. Witsel çok güzel bir göğüs kontrolü. Kellegran, Kellegran, Tchouaméni, Bellingham. Bellingham, Alvarez iki kişinin arasından geçti Rüdiger. Antonio Rüdiger. Real Madrid şimdi karşı atak.
Çıkmayı istiyor. Real Madrid karşı atağa çıkmayı istiyor. Şimdi Rodrigo'ya ara bir pası. Witsel karşısında. Witsel. Witsel çok güzel döndü Rodrigo.
Golü de hak etti.
Rodrigo. Golü de hak etti Rodrigo. Bu nasıl bir futbolcu? Bu nasıl bir genç yetenek? Böyle işte. Böyle. Evet. Şimdi Arda Güler'i alabilirim. Tchouaméni ile Arda Güler değiştirebilirim. Evet arkadaşlar. Şöyle kafayı vurmaya çalıştık.
Kafa golü oldu ama offside.
Offside. Offside. Julian Alvarez offside.
Yakalandı offside'a ve Arda maça giriyor.
Arda Güler'den gol bekliyoruz. Arda.
O yüzden gol attıralım.
Arda. İlk yarı bitiyor.
İlk yarı bitiyor.
Real Madrid bir, Atletico Madrid sıfır. Toplamda beş bir Real Madrid'in üstünlüğü. Şimdi verdi Bellingham.
Madrid kapışmasında Real önde.
Şimdi Arda Güler'e vermek istiyoruz topu. Arda Güler çıkmak istiyor. Arda, Arda, Arda gidiyor. Arda, Arda çekti topu. Arda iki kişinin arasından sıyrılmak istedi. Arda, Arda gidiyor. Arda gidiyor. Arda, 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 Arda vurdu gol. Arda Güler oyuna girer girmez golünü attı Arda Güler.
Arda Güler Güler.
Çok sert vurdu topa. Jan Oblak çabaları yetmedi. Parmakları dokundu ama kendisi kurtaramadı. iki sıfır Julian Alvarez. Koke. Koke Alvarez.
Toplam maç durumu artı bir.
Llorente. Evet, Rüdiger. Mendy'ye çok kötü bir pas. Şimdi Lucas Vazquez ayağını koydu Bellingham. Jude Bellingham. Arda Güler. Arda, Arda. Eder Militao.
Lucas Vazquez topu aldı.
Arda Güler'le çıkmak istiyor şimdi Real Madrid. Real Madrid çıkmak istiyor Arda Güler. Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler geçemedi.
Ama topu alabilir.
Alamadı topu.
Alamadı.
Bellingham yine çabaları bu adamın, böyle yine çabaları ama yeniden top kaybı geldi. Yinemez. Yinemez Molina. Molina Calegran. Mbappe alamadı topu. Bellingham, Eder Militao, Mendy, Griezmann. Griezmann çok güzel bir arabası. Thibaut Courtois.
Çok güzel bir kurtarış.
Son anda kurtardı. Alvarez kalenin dibinden kaçırdı. Arda Güler girdiği gibi oyuna.
Hat-trick yapmak istiyor.
Ve biz de ona hat-trick yaptıracağız zaten.
Atletico yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar.
Arda maça giriyor ama kimse ona pas atmıyor. O yüzden Arda'yı da Ancelotti kötü bir oyuncu sanıyor ama aslında Arda çok iyi bir oyuncu.
Evet arkadaşlar. E, şimdi yeni transferimiz Trent Alexander-Arnold geldi. Hüzisyen geldi. Ve Xabi Alonso geldi. Evet arkadaşlar, Arda Güler'e mükemmel bir pas. Arda Güler, Arda Güler. Arda Güler topu aldı. Aldı mı topu aldı. Aldı Arda Güler.
Ve Mbappe topu kaybediyor.
Arda Güler'e Jan Oblak'ta kaldı top. Eder Militao indirmek istedi, indirdi de. Rodrigo, Rodrigo Güler, Güler, Güler.
Maç bitiyor.
iki sıfır. Real Madrid çeyrek finalde. Rakibi kim oluyor acaba? Evet arkadaşlar. Rodrigo ve Arda Güler çok güzel goller attılar. Arsenal, Real Madrid, Liverpool, Aston Villa, Barcelona, Borussia Dortmund, Leverkusen, Inter. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Abone olmayı ve kanala beğenmeyi unutmayın. Videoyu yayınlayacağım YouTube'a. Görüşürüz.